Herkese merhaba arkadaşlar, ben Melih. Bugün birlikte B grade ADV yapmaya çalışacağız. B grade ADV yapmak için bir tane yıldız mührü artı 7 silahımız var. Normalde ISRO sistemde yıldız mührü artı 7 olduğunda ADV B veriyordu. B grade ADV veriyordu yani. Diğer türlü de Moon ve Sunlar artı 5 olduğu zaman B grade yine ADV veriyordu. Bugün TR Srodo'da yıldız mührü artı 7 bize ADV verecek mi? B grade ADV alabilecek miyiz? Onu deneyeceğiz. Eğer B grade ADV çıkarırsak burada 9 degree bir silahımız var. Buna artı basacağız. Bugün onu da artı 9 yapmaya çalışacağız. Aynı videoda iki farklı şey denemiş olacağız. Hemen şöyle silahımızı kırdıralım. Bu silahı da 5M'e almıştım. Daha önceki bow'uma artı 9 basarken kalan Immortal'la Astral'la artı 7 yaptım. Yani 5M karşılığında B grade ADV alırsak bizi çok çok karlı çıkaracak. Şimdi hep beraber basıyoruz. Çok bir blue'su yok. Blue'dan kaynaklı sorun çıkarabilir. Emin değilim. Şimdi parçalaya basıyorum. Ve parçalıyorum. Görüldüğü üzere A grade verdi. Şu an bu bizim işimize gelmiyor, işimize yaramıyor. Sanıyorum ki artının daha yüksek olması gerekiyordu ya da blue'ların tam olması gerekiyordu. Normalde ISRO sistemde yıldız mührü artı 7 olduğunda B grade ADV veriyordu. Şu an bu bizim bir işimize yaramayacağı için mecbur B grade ADV almak zorundayız. Evet, ADVB'yi kendimiz yapamadık. Mecbur satın aldık. Artık artı 7 bow'umuz var. Bunun üzerine şimdi artı 9 deneyeceğiz. Bakalım tutacak mı? Artı 9 olursa bir süre bizi yani 85'e kadar en azından götürecek bu silah. Hemen deneyelim. Evet, ilki yandı. Astralımız düştü. Immortalımız da düştü. Hemen devam ediyoruz. 8 oldu. Ve şu an galiba 9 olacak gibi geliyor. Evet, 7 düştü. Astralımız 1. Deniyoruz. Evet, bu astralımızı da yaktık. Immortalımız da yandı. Son astralımızda bakalım deneyeceğiz. Bize nasıl bir karşılık verecek. Evet, bunda da yaktık.
The way you shake it, I can't believe it.
Evet. Uzun uğraşlar sonunda artı 9'u bastık arkadaşlar. Bugün sanki hiç basılmayacak gibi bir hissiyat verdi ama sonunda becerdik. Bugünlük videomuz bu kadar. Daha sonraki artı basma videolarımızda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.